Evlerinden, yurtlarından çıkarılmaktadırlar. Tabii ki evleri başlarına yıkılıyor. İnşallah buradaki dua eden kardeşlerimizin yüzü hürmetine Cenab-ı Hak gizliyi ve saklıyı bilen, açığı bilen Allahu Azimüşşan dualarımızı kabul eder.
Kaptanı aracın başına geçti. Değerli kardeşlerim, yemeğini yiyen kardeşlerimiz kalksınlar ki gelen kardeşler.
Evet, bugün öncelikle Karaköprümüz için çok büyük bir önem ve değere sahip olan Ali Dede için bir araya gelmiş bulunmaktayız. Ali Dede malumunuzdur. 4. Murat'ın Bağdat seferine giderken Karaköprü'de Ali Dede'ye uğrayarak onun duasını alarak Bağdat seferini zaferle sonuçlandırmıştır. Ve bundan dolayı o zaferin öncelikle yüzü, suyu hürmetine diyelim, gelip Karaköprümüzü Ali Dede'ye vakfetmiştir. Ve o günden bugüne Ali Dede Karaköprümüz için barışın, huzurun ve en önemlisi bereketin temsilcisi olmuştur. Ve bugün öncelikle bugün bu hayratla birlikte yine bu bereketin meyvesini almış bulunuyoruz ki buradaki bu berekete, buradaki bu hayrata vesile olan başta muhtarlarıma, kıymetli hocalarıma, Ali hocama, emeği geçen herkese ben sonsuz teşekkür etmekle birlikte biz Ali Baba'yı, Ali Dede'yi her zaman için anacağız. Onun için her yıl düzenli olarak hayratlarımızı devam ettireceğiz. Bu Karaköprümüzün öncelikle emniyeti ve bereketi olarak devam edecektir. Ben emeği geçen herkese teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Öncelikle yüzyıllardır süre gelen bir gelenek haline gelen Karaköprümüzün olmazsa olmazı Ali Baba hayratına bugün de Karaköprülü vatandaşlarımızın sahip çıkması Gerçekten bizim için önemli bir unsur ve yüzyıllardır olduğu gibi bugün yine yüzlerce, binlerce insanı gelip burada Ali Baba hayratında yemek yemesi ve onu yad etmesi, bu tür Allah'ın dostu olan evliyalara, enbiyalara sahip çıkılması, bu bizim yaşam tarzımızın bir unsuru zaten. Bunu şimdiye kadar olduğu gibi bundan sonraki süreçte de Karaköprü halkı olarak buna sahip çıkacağına yürekten inanıyorum. Ve bugün ve daha önceki dönemlerde de emeği geçen, bu organizasyonu düzenleyen bütün arkadaşlarımıza, dostlarımıza, Karaköprü halkına şükranlarımızı sunuyoruz. Allahu Teala yaptıkları bu hayrı dergahında kabul ve makbul eylesin inşallah.
Öncelikle Ali Baba hayratımıza gelen herkese buradan çok çok teşekkür ediyorum. Ali Baba hayratımız yüzyıllardır geleneksel bir şekilde burada devam etmektedir. Nasıl diyelim ki her yerin, her bölgenin kendine özgü dinamikleri varsa bizim Şanlıurfa'da Karaköprümüzün de manevi dinamiği, manevi mirası burada Şazeli Ali Dede, Ali Baba'dır ve onun mirasını biz şu an burada onun geleneğini yürütmeye çalışıyoruz. Bunu da yaparken halkımızla birlikte imece usulüyle halkımızın kendi öz kaynaklarıyla kendi arasında toplamış olduğu hayırlarla burada güzel bir şekilde bunu icra etmeye çalışıyoruz. Yani herkesin burada çorbada tuzu olsun diye bu şekilde bir güzel bir şekilde burada kazanlarımız kaynatılıyor ve ondan sonra burada fakir fukara, garip kubare ve bütün herkes yemeklerini yiyorlar ve sonucunda da burada Fatihalar okunuyor, mevlütler okunuyor ve bu şekilde güzel bir manevi ortam oluşuyor. Onun için biz bu tür geleneklerin devam etmesi için burada tüm halkımıza, gelenlere çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Ve Yeniden Refah Partisi İl Başkanımız Ahmet Yetimoğlu aramızda. Onun için kendisine geldiğinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlarımıza, tüm dostlara buradan saygı, sevgi, muhabbetlerimi sunuyorum.
Hepinize iyi günler. Muhterem Hazirun, hepiniz hoş geldiniz. Her yıl düzenlenen Ali Baba Hayratı'na biz de katıldık Yeniden Refah Partisi olarak. Rabbim hayırlara vesile kılsın. Hepimize hayırlı ve uğurlu olsun diyorum ben.